Ülkede nüfusun yüzde yirmi beşine tekabül eden Alevi toplumsal ile ilgili bir açıklama yapacak. Bu geçmişte A K P'nin yaptığı bütün açıklamaları göz önüne aldığımızda tam bir fiyasko değil ama e, nasıl bir tanımlama yapılır bilmiyorum. Şimdi siz bir toplumsallığı, bir inancı, bir dili, bir kültürü getirip Kültür Bakanlığı bünyesinde bir daire başkanlığına bağlarsanız bu inkarın ötesinde tamamen yok saymadır. Bitirme olayıdır. Siz yoksunuz. Bizim istediğimiz ölçülerde, bizim kalıplarımızda, bizim tanımlama, tanımladığımız şekilde kabul ederseniz biz de sizin elektrik, su paranızı yahut da tadilat ve tamiratınızı yapacağız. Bu kadar düşkün, bu kadar insanlıktan, edepten, e, e, akıldan yoksun bir yaklaşım Alevilere hakarettir. Devletten bir şey isterken aslında günah işliyor. Biz inancımızı, biz dilimizi, kültürümüzü, tarihsel hafızamızı yaşamak için biz zalimden, erkten bir beklentimiz yok, asla olmamalıdır. İnancımızı kendimiz gibi, kendi tanımlarımız gibi ve on binlerce yıldır bir süzgeçten geçip bugüne gelen bu inancı bildiğimiz ve inandığımız yollarımızın, pirimizin, ocaklarımızın rehberliğinde yaşamak istiyoruz. Aleviliği semavi dinlerin içerisinde değerlendirmek yahut da bir inancın mezhebi olarak görmek onun inkarıdır. Onun yok sayılmasıdır. Böyle bir şeyi kabul etmiyoruz. Biz her şeyden önce bütün evreni hak bilen, bu hak bilme inancıyla, kültürüyle e, yaşayan insanı da Kabe olarak kabul eden bir inancız. Biz dünyayı mülk olarak görmeyiz. Bugün iktidarın bize biçtiği don, bu iktidarın yahut da bu e, sistemin tebaası olarak görmektir. Çünkü Türk İslam sentezi üzerine inşa edilen e, bu yapı e, sizi teba olarak görür. Ama tebaanın en kötü hali olarak size biçileni kabul edersiniz, yoksa yoksunuz demektir. Peki ne olacak? Kültür Bakanlığı tarafından kabul görür eğer Alevi kurumları, cemevleri buna biat ederse ne olur? Kültür Bakanlığı bir vaaz yazar, sen de cemevinde okumak zorunda kalırsın. Devletin her söylediğini hak olarak görürsün, hakikat olarak görürsün. Senin inkarın üzerine kurulan bu şeyin de sadece kölesi olursun. Bu anlamıyla Tayyip Erdoğan'ın yahut da devletin Alevilere biçtiği bu don asla bizim kabulümüz olmaz, olmamalıdır.
Biz eşit yurttaşlığı, kurucu yurttaşlığı ve bütün hak ve e, insanlıktan ve yaşamdan gelen hakkımızı kullanmak istiyoruz. Dilimizle, kültürümüzle, inancımızla, yaşamımızla, ibadethanelerimizle, kutsallarımızla e, bunu yaşamak istiyoruz. Biz bir lütufta, lütufta e, bulunan bir devletin lütfunu kabul etmiyoruz. Bir, ocaklarımız, dergahlarımız, ziyaretgahlarımız, dilimiz, kültürümüz, anayasal, ya, yasal teminat altına alınmadan bu ülkede barışın, demokrasinin, kardeşliğinden söz edemeyiz. Hangi dilden, hangi etnik kimlikten geliyorsanız gelin, hangi inançtan geliyorsanız gelin, siz anayasal güvenceye kavuşmadığınız sürece asla bir hükmünüz olmaz, bir değeriniz olmaz, bir kabulünüz olmaz. Alevilerin talebi cemevinin ibadethane sayılması olarak da tanımlanamaz. Yahut da cemevinin elektriği, suyu parasının ödenmesi yahut da tadilatını yapması, kap kacağın verilmesi noktasına indirmek Aleviliği inkardır. Bir sefer Pir Sultan'ın dediği gibi biz itlerimiz bile haram lokma yemez. Bu ülkede askerlik yapan, vergi veren, bu ülkenin bütün ekonomisine, yaşamına, sosyal hayatına katılan bir toplumsallığı, bir inancı, bir kültürü, bir tarihsel hafızayı siz getirip Kültür Bakanlığı bünyesinde e, eğer değerlendirirseniz siz aslında yok saymışsınız onu. Bu bir biat ettirme halidir ve bütün Aleviler dünyanın neresinde yaşıyorsa yaşasın, hanesinde, sokağında, evinde ve yaşamın her alanında hak ve özgürlüklerini, taleplerini, inancını kendisi gibi yaşama e, dilek ve isteğini e, emek katarak en üst noktadan talep etmesi, hayata geçirmesi gerekiyor.